Evet, Mikser Ahmet'e hoş geldiniz. Bugün neler var? Bugün Alpro var, Nutty Almond, fıstık ezmesi var, muz var, chia, kuru yemiş var, böğürtlen, blueberry. Muz dedim ya, muz da var. Şimdi ilk başta ne yapıyoruz? Wow. Kötü açtım. Kötü. Neyse şöyle sütümden biraz döktüm. Buna çekim kazası diyebiliriz. Biraz kaza yaptık. Chia'yı. Chia dökelim. Onun şişmesini bekleyeceğiz. Evet, tekrardan karşınızdayım. Chia biraz şişti sütün içinde. O zaman başlayalım. Muz koyarak başlıyorum. Böğürtlen. Birazcık blueberry. Biraz kuru yemiş. Böyle Antep fıstıklı aldım. Daha güzel tat verir diye. Oo, biraz şöyle döktüm. Bunu ilk defa deneyeceğim. Yer fıstığı. Fellas'ın. Önce bir karıştır diyor ama yani karıştırmak çok zor bunu ya. Nasıl karıştırayım dökmeden ben bunu? Bak al işte. Al, al, al. Biraz da şöyle yer fıstığı. İçinde biraz da bal varmış. Öyle yazıyor. Sıra geldi sütümüzü. Ben tabii biraz chia koymuştum. Biraz daha ekleyeceğim. Biraz buz ekliyorum. Ve aşırı proteinli. Gitti. Olur öyle şeyler. Uf, çok iyi. Çok iyi. Şu an tadı inanılmaz olacak eminim. Çok iyi görünüyor. Rengi inanılmaz. Uf, yoğun. İçinde böğürtlenler, kuru yemişler, yer fıstıkları, şölen. Deneyebilirsiniz. Güzelmiş.